Arkadaşlar AVM'de böyle bir şey gördük. Çok güzel.
Ben seni çok seviyorum.
Bak bir sürü jelibonlar var şöyle.
Bakın arkadaşlar. Şu şekerleri biliyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Bakayım.
Ama hepsi aynı ya. Hello Kitty'li yok. Burada var ama.
Hello Kitty'li yok mu?
Burada var.
Bu Hello Kitty kocaman. Gel bak burada da var. Erva gelsin, Erva ile birlikte alırsınız.
Evet kankim.
Kanki.
Hatta bestimiz var.
Biz o arada.
<laughs> Aa anne jelibon yere düşmüş, basma.
Aa, ay sen düşeceksin şimdi. Onu ver ablaya, yere düşmüş ya.
Ha.
Yere jelibon düşmüş de onu size getiriyor. Gel. Ay çok güzeller.
Evet.
Ay Zülal şuraya bak.
Erva gelsin bakın. Rengarenk. Aa ben bunlardan sevmiyorum.
Aa, sevmiyor mu?
Buralar çok kaygan.
Ay.
Şunlar çok güzelmiş ama şunlar.
Gel bakalım. Haribo. Zülal sarıl Haribo'ya. Çık çık çık. Ay Zülal burası da çok güzel.
Anne bak. Sakız gibi bir şeyler var.
Ha.
Sakız gibiler.
Bak burada da oyun alanı varmış.
Lol bebekler. Lol bebekler.
Lol. Orijinal değildir ama onlar.
Orijinal değil. Burada şöyle şekerler var. Arkadaşlar şöyle her yeri gösterelim böyle. Çok lol bebekler var.
Bak.
Şöyle bir Barbie var.
Çok güzel. Gel.
Şunlar da gözleri yok, gözleri kapanmıyormuş.
Tamam. <laughs> Koy yerine. Zülal bakar mısın şunlara?
Ne?
Bak. Lol bebek dondurma.
Her zaman lol bebek, lol bebek, lol bebek. Vazgeçmediler şu lol bebekten. Bakar mısınız? Burada bile lol bebek var.
Şunlar ne? Bunlar erkekler için mi?
Bunlar yok. Aa, bak kola diyor. Ya içinde böyle oyuncaklar var.
Bak burada bir gene lol var. Bak.
O az önceki ruju alalım mı?
Bu rujdan şey ama Erva da ister şimdi. Arkadaşını bekliyoruz arkadaşlar. O arada da biz böyle stand dolaşalım dedik. Gene yemek yiyecekler.
Cit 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 cit.
Lol. Evet, lol sakız. Lol şeker, her şey lol lol lol.
Lol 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 lol.
Ben hangisini Aa, dil var. Kedi dili.
Kedi dili mi?
Evet öyle yazıyor bak.
Bakayım. Kedi dili bu neymiş?
Çilek.
Burada yazmıyor. Bu da yazmıyor.
Kiraz.
Uçak.
Bu üzüm.
Ne bu?
Bu muzdur Zülal bu kesin.
Trufrutti.
Bu ahududu.
Trufrutti. Bu trufrutti.
Turu
Bu Jelly Beans.
Jilbenz.
Timsah.
Evet.
Kremalı timsah. Kremalı, kremalı, kremalı.
Ha, şu ekşi şey.
Ay çok seviyorum ben onu ya.
Dişlerim şey oldu. Bu ne? Solucan mı? İkiz yılanlar. Ha.
İkiz yılanlar. Aa, nasıl birleşikler mi?
Normal. Evet bak bunlar da uçakmış Zülal.
Bakın. Meyve damlası.
Bu? Bu meyve mi?
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Hı.
Hani iki yüzlü bir gövdeli yılanlar var ya, onlar hastalıklıymış.
Gel bakalım. Zülal bunlar ne? Bunlar makaron biliyor musun?
Aa, ben bir şey dedim anne.
Evet bunlar sakız makaron. He?
Ben bir şey dedim.
Ne dedi?
İki başlı ve bir vücutlu yılanlar aslında neydi?
Hı.
Hastalıklı hayvanlarmış.
Gerçekten mi?
Evet.
Hmm. Bak şurada ayıcıklı var gene.
Arkadaşlar burada 100 tane ayıcıklı var.
Gene üzümlü.
Ayıcıklı, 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 ayıcıklı.
Bu toplu. Bu da toplu.
Anne dur bir.
Bu beyzbol topu.
Aynen. Bak şimdi anne.
Tenis topu diyor.
Ayıcıklı, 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 ayıcıklı değil.
Normal. Aa bak diş. Diş de var.
Evet. Çok güzel. Ahududulu falan var. Ne bu?
Bakalım başka.
Ahududu ve böğürtlen.
Böyle stand arkadaşlar. Aa bak Zülal şekerlerin büyüklüğüne bak.
Oh.
Kocaman ya.
Burada bir sürü şey arkadaşlar.
Avucum kadar.
Süper kola. Bakar mısınız? Aşırı büyük. Süper kola şişesi.
Bunlar da çilek çeşitleri sanırım.
Şişesi. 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 Büyük vişne kola.
Zülal bu ne dili? Gene kedi dili çıktı.
Aa, arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Aynılarını bu tarafa dizmişler.
Büyük vişne kola.
Aa.
Vis kola.
Ay Zülal çok değişik ya.
Viz ne diyor vişne? Happy kola. Yani yaşasın kola.
Bak burada neler var. Ağaç gibi bir şey yapmışlar. Çikolataları. Aşağıda da bademli çikolatalar falan. Çok güzel.
Burayı göstermiştik. Burayı göstermedik. Burada da değişik şeyler var. Bunu gördük mü?
Ay bu ne? Evet arkadaşlar telefon görüşmesi yaptık. Telefon kapandı <laughs> videoyu çekerken. Şimdi buraya gelmiştik en son. Burada kola hep aynı şeyler bence ya. Marshmallowlar var.
Hayır anne bak ben sana bir şey göstereyim.
Ne göstereceğim? Aa, bu ne?
Şu farklı bu var. Bunlar var.
Tam dokunma anneciğim şeylere, leke olmasın.
Anne.
Aa bak bu köpek balığı mı Zülal? Şu köpek balığına benziyor.
Anne. Gel köpek balığı zaten.
Wow. Evet öyle yazıyormuş bak. Gerçekten köpek balığı. Evet hadi gel gidelim mi artık? Burası çok güzel şöyle.
Görüşürüz arkadaşlar. Unutmayın tekrardan.
Ay, müzik çalıyor.
Abone olmayı, <laughs> like atmayı ve tabii ki bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız eğer ne olur?
Ne olur? Tabii ki de yeni gelen macera dolu videolardan haberleri olur. Hadi bakalım bay bay.
Görüşürüz.